Bu video kalp anjiyosu hakkındadır. Anjiyo kalp damarlarında darlık olup olmadığını kontrol etmek için genellikle yapılan bir fotoğraf çekme işlemidir ve kesinlikle ameliyat değildir. Göğüs ağrısı veya nefes darlığı şikayeti olan hastalar üzerinde uygulanır. Kalp krizi de bir diğer sık anjiyo yapma nedenidir arkadaşlar. Peki anjiyo nasıl yapılır? Anjiyo yapabilmek için kalbe ulaşmanın da iki yolu var. Birisi kasık yolu yani bacaktan anjiyo, diğeri de el bileği yolu yani koldan anjiyo. Bir iğne ile damara girilir, bunun içinde bir tel gönderilir. Sonra iğneyi çıkarıp esnek bir boru yani kateter yerleştirilir. Giriş kateterini yerleştirdikten sonra bir teli kalbe kadar gönderilir. Uzun başka bir kateteri de bu tel üzerinden kaydırarak iletilir. Teli çıkarıp kalbi besleyen damarların girişine bu kateteri dikkatlice yerleştirdikten sonra özel bir boya verilir. Kontrast boya denen bu boya X ışığı altında siyah renkte gözükerek normalde gözükmeyen damarların gözükebilmesini sağlamaktadır. Bu sayede kalp damarlarının görüntülenmesi tamamlanmış olur.